Dünya üzerinde ismiyle sembolleşmiş olan miras bölgeler vardır. Bu bölgeler geçmişten bu yana pek çok medeniyete ev sahipliği yaptığı gibi uygarlıkların gelişmesinde de büyük roller oynadı. Nice önemli isimler bu topraklarda hayat buldu, nice tarihi olaylar bu gibi topraklarda yaşam sahnelerine konu oldu. İşte bu sözü edilen coğrafyalardan bir tanesi de Mısır coğrafyasıdır. Tıpkı eski zamanlardaki gibi bugün de yaşamın en yoğun aktığı yerlerden biri olma özelliği taşır. Bugün tam 1 milyon kilometre karelik bir toprak alanına hitap eden Mısır ülkesi, şüphesiz ki Orta Doğu'nun en büyük ülkelerinden bir tanesi. Aynı zamanda Orta Doğu ve Kuzey Afrika coğrafyaları arasında da bir tür köprü olma özelliğine sahip. Mısır coğrafyası öylesine eski bir zaman dilimine hitap ediyor ki, bundan 10.000 yıl öncesinde bile çok büyük potansiyellere sahip bir bölgeydi. Ayrıca siz de benim gibi tarihsel karakterlere, genel kültüre ve tarihi değiştiren olaylara meraklıysanız, sadece Burak adlı kanala da büyük bir keyifle göz atabilirsiniz. Çünkü kendisi önemli olan pek çok tarihsel karakteri ve olayları büyük bir titizlikle anlatıp etkileyici şekilde seslendiriyor. Sadece Burak Kanalı'nın videolarını seyrederek kültürel birikiminizi artırabilir ve kanala abone olabilirsiniz. Kanal linkini yoruma sabitleyip açıklama kısmına bırakıyorum. İyi seyirler. Bu medeniyetler içerisindense en çok firavunlar dönemiyle ön plana çıkmaktadır. Gerçekten de bugün Mısır denilince akla ilk gelen şey firavunlar döneminden kalma Mısır piramitleridir ve bu özelliğiyle milyonlarca turisti kendisine çeken bir yapısı var. Mısır piramitleri öylesine önemli bir miras ki dünyanın yedi harikasından biri olarak kabul görmüş ve binlerce yıllık süreçte bile önemini asla yitirmemiştir. Netice itibariyle Mısır bugün 1 milyon kilometrekarelik toprak alanı içerisinde hemen her devletten tarihi mirasları ve kalıntıları bünyesinde taşır. Şayet Mısır'a gidecek olursanız piramitlerin ülkenin başkenti Kahire'nin Gizle bölgesinde bulunduğunu bilmekte fayda var. Eğer ki Antik Mısır'a olan ilgi ve alakanız normalin de üzerindeyse, Kahire'nin merkezindeki Mısır Müzesi'nde Antik Mısır'ın en büyük koleksiyonlarının sergilerine de göz atabilirsiniz. Öyle ki Tutankamon gibi pek çok firavunun şahsi eşyaları ve kalıntıları bu müzede sergileniyor. Benzer şekilde tarih boyunca olduğu gibi günümüzde de Nil Nehri ülkenin ekonomik ve coğrafi anlamda en önemli sembollerinden bir tanesi. Her ne kadar Mısır tarih sahnesinde pek çok kültürü içerisinde barındıran kozmopolit bir yapıya sahip olsa da günümüzde orada yaşayan insanlar çoğunlukla Müslümanlık çatısı altında birleşmiş bir yapıya sahip. Son olarak 1922 yılında bağımsızlıklarını kazandılar ve 1953'te Mısır Arap Cumhuriyeti'ni ilan ettiler. Bugün Mısır ülkesi 110 milyon kişilik bir nüfusa sahip. Ülke Kuzey Afrika'nın kuzey doğusunda yer alıyor. Hemen batısında Libya ülkesi, güneyinde ise karışıklıklarla dolu Sudan ülkesi bulunuyor. Ayrıca ülkenin doğu tarafında yine kaosun asla dinmediği İsrail ve Filistin devletleri yer alıyor. Aslında coğrafya üzerindeki kaosu göz ardı edersek Mısır'ın muazzam bir noktada olduğunu söylemek de mümkün. Örneğin Akdeniz'e ve Kızıldeniz'e uzanan müthiş kıyılara sahipler. Yani ülke hem tarihi potansiyelinden ötürü hem plaj olanaklarıyla hem de çöl turlarıyla bir turistin yapmak isteyeceği pek çok niteliği içinde barındırıyor. Bundan dolayıdır ki Mısır'ın en büyük gelir kalemlerinden bir tanesi istisnasız şekilde turizmdir. Üstelik Türkiye'de yaşayıp Mısır'a gitmek isteyenler 90 güne kadar herhangi bir vize işlemi yapmadan doğrudan gidebiliyorlar. Elinizde sadece bir pasaportunuzun ve bir miktar harçlığınızın olması, bu dünya medeniyetini kendi gözlerinizle keşfedebilmeniz için yeterli. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız, İstanbul'dan Kahire'ye hemen her gün doğrudan uçuş yapabilirsiniz ve bu uçuş ortalama 2 saat kadar sürüyor. Mısır'a en kolay ve zahmetsiz ulaşım şekli uçakladır. Fakat bir kişi için İstanbul Sabiha Gökçen'den Kahire'ye gidiş dönüş uçak masrafınızın 7000 TL ile 10000 TL arasında olacağını da bilmeniz gerekiyor. Ayrıca Mısır havaalanında yanınızda en az 2000 dolar nakit para bulundurmanız da gerekiyor. Ülkede böyle bir prosedür var ve sizin gerçekten oraya turist olarak gittiğinize inanmak istiyorlar ve cüzdanınızdaki paranın miktarını görmek isteyebiliyorlar. Kahire Havaalanı'ndan merkeze ise taksi için 30 dolar fiyat biçiyorlar. Tabii ki bu tutarı bir pazarlıkla 15 dolara rahatlıkla düşürebiliyorsunuz. Diğer yandan bahar ayları Mısır'a gitmek için en uygun dönemleri kapsıyor. Çünkü olur da Mısır'a yazın ortasında giderseniz bu sizin adınıza kötü bir tecrübe olabilir. Yazın Mısır tam anlamıyla çöl iklimlerinin etkisi altına giriyor ve sıcaklıklar hat safhalara ulaşıyor. Dolayısıyla çölde deve gezisi yaparken bütün cildiniz yanabilir ve cilt rahatsızlıkları geçirebilirsiniz. Mısır'ın Müslüman bir ülke olduğunu söylemiştim. Fakat ülkedeki hayat rutini sıkı bir İslamiyet çatısı altında ilerlemiyor. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi ülkenin Hristiyanlardan ve diğer toplumlardan gelecek olan dövizlere sıcak bakıyor oluşudur. Bunun en büyük göstergelerinden biri Ramazan ayı dışında mekanlarda alkol kullanımı serbesttir. Elbette bu durum sokağın ortasında elinizde içki şişeleriyle gezmenize hoşgörülü bakıldığı anlamı taşımıyor. Yine toplum içerisinde çok açık saçık giyilerek gezilirse oradaki asayiş güçleri ve halk tarafından sözlü veya bedensel eleştirilere maruz kalabilirsiniz. Sözlü eleştirileri büyük ihtimalle Arapça olarak duyarsınız. Çünkü ülkede en çok konuşulan dil Arapça olduğu gibi resmiyette de Arapça kabul görüyor. Kahire'deki şehir ortamı sizi şu açıdan şaşırtabilir. Şehrin bir bölümü yüzlerce yıl öncenin antik, ilkel şartlarında yaşam sürüyorken, kırsal bölgeden merkeze doğru yöneldikçe yüksek binaların sizi karşıladığını fark ediyorsunuz. İnsanlar hem modern kılık kıyafetlerle hem de Orta Doğu'ya özgü geleneksel kıyafetlerle geziniyorlar. Yollardaki asfalt sistemi çok iyi değil ve oldukça eskimiş durumda. Yani Mısır'daki asfaltlar aşınmadan ötürü artık toprağa karışmak üzere desek yanlış olmaz. Kadınlar çok büyük oranda başörtülüler ve yüzleri görünüyor. Başkentte hangi yola saparsanız sapın bütün sokaklarda açık dükkanlar ve sokak yemekleri var. Elbette bu gıdaların çoğu dükkanların elle kendi imalatlarından oluşuyor. Yiyip yememek size kalmış çünkü kimse o gıdaların hijyenik şekilde üretildiği konusunda size garanti veremez. Ancak sokak yemeği satan yerler sizin yemeğinizi hazırlarken bile herhangi bir hijyen önlemi almıyor ve çıplak ellerle gıdaya temas ediyorlar. O nedenle Mısır sokak yemekleri konusunda fazla bir hijyen arayışında olmayın derim. Arka sokaklar ve yollarsa maalesef yeterince temiz değil ve yerler çöplerle dolu. Sanırım ülkenin en işlek bölgelerinde bile belediyecilik sistemi zayıf ya da Mısırlı insanlar haddinden fazla şekilde çevreyi kirletiyorlar ve belediyeler bu kirliliğe yetişmekte zorlanıyorlar. Geceleri ise Mısır'daki yaşam sokak yürüyüşleriyle veya gece eğlenceleriyle hayat buluyor. Gece eğlencelerinden kastım, Mısır'a özgü bazı yerel şovlardan ve türkü bar tarzı canlı müzik yerlerinden ibaret. Bir mekana giriyorsunuz, orada yiyip içiyorsunuz ve size dans şovları yapıyorlar bu kadar. Yani gece kulübü tarzı alkollü eğlenceler arıyorsanız, Mısır'da bu tarz eğlence talepleriniz sizi hayal kırıklığına uğratabilir. Bunun haricinde sokaklar gecenin ilerleyen saatlerinde bile hareketli ve hemen her saat dışarıda gezinen insanlar görebilirsiniz. Tabii ki gece yarısında bile kornalar susmuyor. Buna da parantez açmak gerek. Bu 100 milyonluk ülkede insanların yarısından çoğuysa yoksulluk sınırında bir yaşam sürüyor. Hemen her iki yetişkin insandan birinin aylık geliri 400 Amerikan dolarının altında seyrediyor. İyi para kazananlar ya işletme sahipleri ya da turistler üzerinden geçimini sağlayan kimseler. Sokak esnafları ve seyyar satıcıların Mısır'daki hayat standartları pek de parlak değil. Şunu da belirtmek gerekir ki Mısır'da kadınlar da iş sahasında doğrudan etkin durumdalar. En basitinden halk pazarlarında göreceğiniz çalışanların çoğu kadınlardan oluşuyor. Genellikle kendi mahsullerini sokaklarda satarak aile ekonomilerine destek vermeye çalışıyorlar. Elbette Mısır'a gezmek için gidiyorsanız dikkat etmeniz gereken bazı hususlar var. Bildiğiniz üzere Mısır'da bundan 11 yıl kadar önce bir Arap Baharı yaşandı. Ülke o dönemden bu yana kadar pek çok siyasi çalkantılara maruz kaldı ve kaos uzunca bir süre dinmedi. Bunlara rağmen Mısır devleti ülkedeki en büyük sektörlerden olan turizmi ayakta tutmak zorundaydı. Bu nedenle Mısır'ı ziyaret edecek insanların kendilerini güvende hissedebilmeleri için yoğun güvenlik önlemleri alınıyor. Örneğin hiç kimsenin Mısır'a tur olmadan tek başına gidip gezmesi tavsiye edilmiyor. Bir tur programına katıldığınızda yanınızda size eşlik eden onlarca insan olduğu gibi rehberiniz ve ayrıca polis eskortlarınız oluyor. Böylece herhangi bir dolandırıcılığa maruz kalmadığınız gibi bir can tehlikesi de yaşamıyorsunuz. Ancak buna rağmen önemli tapınaklara ziyaretler sırasında seyyar satıcılar üzerinize doğru geliyorlar ve bir izdiham ortamı yaratabiliyorlar. Özellikle elinizde 10 dolar üzerinde bir para görürlerse hemen hepsi size bir şeyler satabilmek için önünüze atılıyorlar. Tapınakları gezerken kısa şort ve askılı kıyafetlere hiçbir şekilde sıcak bakılmıyor. Ancak siz Mısır'da hiçbir acenteye bağlı kalmadan tek başınıza yol almak istiyorsanız işiniz epey zorlaşıyor. Örneğin Mısır caddelerinde elinizde profesyonel kameralar varsa rahat çekimler yapamıyorsunuz. Çünkü sizin hükümeti kötülemek gibi farklı amaçlarla orada bulunduğunuzu düşünüyorlar. Örneğin Mısır'daki otellerde tıpkı havaalanındaki gibi eşya kontrollerinden geçiyorsunuz. Otele giriş esnasında çantanızda neden drone olduğunu, neden farklı türden kablolar olduğunu ya da niçin telsizler bulunduğunu sizi sorguya çekercesine soruyorlar. Halbuki bir YouTube belgeseli çekebilmek için tüm bunlara ihtiyaç var. Kablolar cihazları şarj ediyor bu kadar basit Ayrıca eğer bir ekiple gidiyorsanız gittiğiniz her ülkede yüksek internet hızları bulamayabilir veya kendinize sim kart almak istemeyebilirsiniz. Bu nedenle telsizler iletişim anlamında hayat kurtarıyor. Dolayısıyla çantanızda ekipman görürlerse ciddi ciddi sizin hükümet karşıtı propaganda yapmak için Mısır'a kadar gittiğinizden şüpheleniyorlar. Bu sadece kapalı alanlara özgü bir durum da değil. Mısır'da deyim yerindeyse attığınız her adımda bir kontrol noktası var ve eğer bir turla gitmiyorsanız her kontrol noktasında Mısır'a hükümeti devirmek için gelmediğinizi kanıtlamanız gerekiyor. Kaldı ki şehirde bir belgesel çekmek için de Mısır basın ofisine resmi başvuruda bulunmak gerekiyormuş. Sonuç olarak tahrir meydanı gibi işlek caddelerde hiçbir şekilde video çekemiyorsunuz. Eğer ki denerseniz yanınıza geliyorlar ve anında videoları sildiriyorlar. İşte bu yüzden Mısır'a YouTube'la uğraşan hiçbir gezgin gitmez. Mısır'da tek sorunlar maalesef ki abartılı güvenlik önlemleriyle de bitmiyor. Ülkede para harcamanız gereken her noktada yerel esnaf cebinizden daha fazla para alabilmenin çabası içerisine giriyor. Bu durumlar genellikle pazarlarda, restoranda, müzede ve takside yaşanıyor. Yani oradayken gözünüzü dört açmanız gerekiyor. Esnaflar öylesine profesyonel ki siz ne olduğunu anlamadan saniyeler içerisinde sizi manipüle ediyorlar ve 10 dolarlık bir hediyelik eşyaya piyasasını bilmediğiniz için 50 dolar vermiş oluyorsunuz. Dolayısıyla Mısır'da bir ürün size ucuz bile gelse mutlaka pazarlık yapmalısınız. Benzer şekilde piramitlerin çevresinde deve turlarına katılmak istiyorsanız bu turların saatlik ücretleri an ve an değişiyor. Yani belli bir sabit fiyat yok. Örneğin 1 saat önce deve turu için saatlik 30 dolar ödediyseniz bu fiyat 1 saat sonra 40 dolara da çıkabiliyor, 10 dolara da düşebiliyor. Netice olarak o saat aralığındaki turistlerin yoğunluğuna göre deve sahipleri tarafından bir borsa oluşturuluyor. Peki ya denetleyen var mı? Elbette yok. Mısır'daki kuralsızlıklar bununla da sınırlı değil. Söz gelimi o çok ünlü otel rezervasyon sitesinden Mısır ziyaretiniz için yer ayırttınız. Gittiğiniz hostel parayı sizden elden alıyor ve sonrasında rezervasyon kaydınızı siliyor. Yani siz o hostele resmi olarak hiç gitmemiş oluyorsunuz ve hostel hakkında puan veremiyor, yorum yapamıyorsunuz. Bu şekilde otel rezervasyonu sırasında gerçek bilgilere asla ulaşamayacağınız gibi orada kayıt dışı kaldığınız için gelir vergisinden de kaçmış oluyorlar. Özellikle bunu Kahire civarındaki hosteller yapıyor dostlar. Bana kalırsa Kahire'den asla kalacak yer ayarlamayın. Bunun başka bir sebebi merkez civarında dakikada 100 kez korna seslerine maruz kalıyor olmanızdır. Mısır'daki iştek bölgelerde korna sesleri asla susmuyor ve insanlar yangından mal kaçırırmış gibi araç kullanıyorlar. Hemen hepsinin bir yerlere gitmek için bir acelesi var. Yayalara karşı hiçbir şekilde saygı yok. Karşıdan karşıya geçerken çoğu zaman canınızı hiçe sayarak yola atılıyorsunuz. Doğru düzgün bir yaya geçidi olmadığı için yayalara yönelik ışık sistemleri de yetersiz. İnsanlar, motosikletler ve yayalar aynı meydanda tamamen karambole geçişler yapıyorlar ve bu da şehirdeki kaosu, karmaşayı arttırıyor. Eğer siz de sorgulayan bir insansanız, doğal olarak bu tarz durumların sebeplerini anlamak istiyorsunuz. Evet, ülkede 100 milyona aşkın bir nüfus var ve Kahire bunun 20 milyonuna ev sahipliği yapıyor. Bu durumu basit şekilde nüfusla özdeşleştirebiliriz. Öyle ki Hindistan ve Bangladeş gibi yerlerde de benzer sorunlar var. Tabi bu kaos ortamının başka bir sebebi de eğitim ve gölge eksiklikleri olabilir. Hazır trafikten bahsetmişken, başkent Kahire'de bile kullanılan araçların genel olarak 15-20 yıllık araçlar olduğunu söyleyebiliriz. Ülkede hem binalar hem de arabalar son derece eski bir izlenim veriyor. Hele ki bazı binalar üfleseniz yıkılacakmış gibi duruyor ve karşıdan bakıldığında asla güven vermiyor. Kaldı ki şehrin havası da yeterince iyi değil. Çünkü çevre ülkelerden gelen kum fırtınaları Mısır'ın havasını gri bir tabakaya sokuyor ve derin bir nefes aldığınızda burnunuza oksijen dışında tozla solunmuş oluyorsunuz. Ayrıca hem hosteller, hem yollar hem de Nil Nehri çevresi yığınla çöp dolu ve bakımsız durumda. Dolayısıyla Mısır, çevre ve şehircilik açısından Güney Asya ülkelerinin Orta Doğu versiyonu gibi. Yasaklar bakımındansa size İran'ı anımsatabilir. Tüm bu olumsuz durumların haricinde Mısır yine de gidip görülmesi gereken yerlerden biri. Çünkü Mısır'ın gerçekten de kendine özgü bir atmosferi var. Başlı başına sokak yemekleri bile bu atmosferin en büyük parçalarından bir tanesi. Siz zaten oraya yeteri kadar bir bütçeyle gidiyorsanız ülkenin kaymağını yer, tarihi yerlerini deneyimler sorunsuzca geri dönersiniz. Bunun dışında Mısır dışarıya yeterince açılamamış, kendi içlerinde pek çok sorun barındıran ve kalıcı bir yaşam için heyecan uyandırmayan bir ülke. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.